Merhaba arkadaşlar. Bu oyunu, bu oyun çok güzel bir oyun. Bugün Piggy Custom Skin ismini bunu oynuyoruz. Bu oyunda gerçekten çok güzel skinler olduğu söyleniyor. Biz de bundan buradaki skinleri deneyeceğiz arkadaşlar. Birinci kitaptan ama bunlara niye bakmamıza gerek var ki zaten. Bunlarda hangisi kolaydır? Hepsini biliyoruz. Bu ikiye bakalım. Tamam. Öyle gözükmüyor. Asıl skinler bunlar değil. Asıl başlıdır bunlara kabar. Boxer. Ne gözükmüyor da. Gösterir misin? Gösterir misin? Neyse bakmayın. Oyuncak ya var ben sen de kim ya? Sen de kim ya var? Ha, a, ne oldu? Ha. Bu skin pek de güzel değil. Pek de güzel gözükmüyor. Daha iyisi. Bunun altı var. Büyük baba bak. Bebek al lan. Şuna bak. Şuna baksana be. Bebek sesi mi çıkıyor? Ha, güzel ama. Kötüye bakmayacağım, güzel gözüküyor. İyiydi bak, bu güzelmiş. My God. No, this looks nice too. Bu da çok güzel gözüküyor. Ve gözünde bir yer şeyi var. Ve burasında da yumruk var. Ve bunun için ona V R, V R odası hazırladım. Şey yapıyorum. Özel, özel skin gelenmiş. Martı. Tamam bakalım. Hmm. Güzel değil. Aa, öyle. Çok güzel lan. Çok güzel gözüküyor öyle.
Bakın bu skin de çok güzel. Bilmiyorum. Şimdi şu da çok kötü olduğunu sanıyorum. Kulağım patladı. Glitchy. Oha. Oha. Holy. Holy shit. Oh my god. This is so nice. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bu diğerlerinden daha güzel bir şey. Ama bundan burada gözükenlere bakmayacağım. Rap. This looks nice too. Çok güzel aslında. Bu arada aslında bu bir piggy skin olarak eklenebilirdi. Peki Henry, Henry. Aa, Henry. Bu da çok güzel. Çok güzel. Oh my god. Bunu da beğendim. Oo. Oo. Oha. Oha. Holy. Tek gözü üzgün. Gözü insolence. Sen de mi oldun be? Artık yapacağım başka bir şey de kalmamış. Gece koruyorsu şey değil mi lan? Purple Guy değil mi bu? Kötü. Dedun. Oo. Bak bu tarz skinleri bayılıyorum. Bu tarz. Bu tarz skinleri bayılıyorum. Böyle mısır skini falan. Oo. İyi. Bu da eklense güzel olurdu. Ya da yani kullanılır mıydı bilmiyorum. Bak, gözükmeyenleri kullanmıyorum. Krabasitler. Ha.
Ha. Na, yüklensene. Yüklen. Tamam da hiç güzel değilmiş. Jumpscare'ın da güzel değil. Çok çöp. Çöp çöp çöp. Hayal kırıklığı ne? Merak ettim. Neyse. Kız kardeşler. Zivi Zuzi değil mi bu? Zivi'nin bu oyunda ne işi var? Anlamı animasyon yok. Steven. Yani. İlk önce bunu deneyeceğiz, sonra altını deneyeceğiz bunu. Dışarıdan ilk halinde yani skinler çok güzel. Sonra şimdi bunu deniyoruz. Dışarıdan dışına eski hali. Çok da güzel gözüküyor. Orkana. Buna be. Kafan simsiyah olmuş, ne yapıyorsun? Maske bile kullanamıyorum yani, çok çirkin. Çirkin, çok çirkin. Sen aa güzel gözüküyor, güzel gözüküyor. Aç bunu, aç. Ha. Ha, çok güzel lan. Neyse. Bunu da açacağım. Ve en çok merak ettim Fire'e geliyoruz. Yani ne desem. Bunu da ne diyeyim yani, bu da mükemmel. Kafayı yemiş bir kurbağa. Kafasına sürekli hareket etmiyor. Bak Paul da güzel. Güzel ama jumpscare yani bunun çok güzel. Havalı bir Angelica. Angelica of. Of.
Of of of. Şuna bak. Of, müzik. Halini göremezsiniz. Hayat şaşırtı. Duralos Tolos. Bu arada oyun adını merak eden kardeşlerim için oyunun adını söyleyeceğim. Bak bu da mükemmel. Yani ne desem bak. Ha, arızalanmış bir televizyondan bacağı şey oluyor. Buradan bacağı şey oluyor. Burada da bacağı görünmez. Burada da mükemmel. Televizyon errorumuzun. Şimdi geliyoruz en güzeline. Bak diğeri en güzel ama en önce hızlı tavşana geçiyor. Evet yani ne diyeyim. Güzel. En güzeli bu. Bak. Bak bu da bir oyundan tanıdık geliyor. Undertale Model Tarından mı? Bir tane karakter vardı Undertale Model Tarında mı? Bir tane vardı böyle. Çok güzeldi. Çok güzel bu. Ve bunun jumpscare sesine bayılacaksınız. Şaka mı? Şaka mı bu? Şaka mı bu? Şaka mı bu? Şaka mı? Galiba şaka diyorsun ya. Oyun adını merak ettiysen gelin hemen sana gösteriyorum. Tabii ki de oyunu gösteriyorum şimdi. Bu. Piggy Roleplay ve Customs ve sıfır etkin. altı milyon ziyareti vardı eskiden. Çok oynanırdı. Çok oynanırdı. Çok oynanırdı. Vallahi beni ağlatmaya başardı. Hadi görüşürüz. Öneririm.